Yasemin Özilhan sürdürülebilir moda kavramına uydu. 5000 TL'lik kombinle de şık olunur sözüyle günlerce konuşulan sosyetenin ünlü ismi, artık davetlerde kiralık kıyafetler giyinmeye başladı. Yasemin Özilhan'ın bu durumu, köşe yazılarına da taşındı, sürdürülebilir moda kavramı ikinci elinde popülaritesini arttırdı. Ünlü isimler de bu modaya uymaya başladı ve ürünlerini kiralamayı seçti. Sabah gazetesi yazarı Bülent Cankurt, bu konuyu köşesine taşıdı. Cemiyet hayatının ünlü isimlerinden Yasemin Özilhan'ın çalışmalarını köşesine taşıyan Cankurt, ünlü ismin çalışmalarını şu sözlerle anlattı. Sosyetenin en ünlü isimlerinden Yasemin Özilhan da öyle yapmaya başladı. En zengin 100 Türk listesinin demirbaşı Tuncay Özilhan'ın gelini olan, İzzet Özilhan'ın eşi Yasemin Hanım, artık davetlere kiralık kıyafetlerle katılıyor. Binlerce lira verip satın aldığı kıyafeti bir kere giyip gardırobuna kaldırmak istemeyen Yasemin Hanım'ın, geçen hafta katıldığı bir davette üzerinde yine kiralık bir kıyafet vardı. Üstelik hiç çekinmeden, kıyafetin kiralık olduğunu söyleyip sosyal medyadan paylaştı. Umarım sosyetiklere örnek olur.